Kızım onların ikisini bir indiremezsin.
Gör ve şahit ol. Ne demek ya?
Bekle arkadaş. Geldi yine geldi. Söyle kaç, söyle kaç.
Buranın ışığı açık.
Ne bileyim ben, ne bileyim ben.
Aa! Aa!
Anahtar mı dışarıda?
Niye?
Burakiler.
Yiyecek var işte, kalırız burada.
Ne yiyeceğiz? Turşu mu?
Turşuyu mu beğenmiyorsun?
Turşuyla doyulur mu?
Ben doyarım. Anahtarı içeri al.
Nereden çıktı bu gene ya? Ne? Ne?
Bisiklet kapıda. Ay.
Yok. Bunlar anlaştılar. Bir gece bebekler geliyor, bir gece bu geliyor.
Anahtarı nasıl alacağım?
Bilmiyorum.
Ya kapıyı açarsa?
Ne yapacağız burada ya? Şşt, burada kendimizi savuna.
Hala.
Orada mı? Burada kendimizi savunabileceğimiz çok şey var.
Hiçbir şey yok.
Yok mu? Yok mu? Bunlara ne dersin? Vileda sapına?
Nasıl kaçacaksın bunlarla? Sen buna takılır düşersin.
Evet ya, haklısın. Bunlarla kaçamam.
Sen zaten <laughs> zor yürüyorsun.
Ya nereden çıktı bu ya? Biz çiçekler yerleştirecektik. Bu nereden çıktı gene ya? Öf ya! Bu babam var ya.
Ha.
Özellikle baban gittiği zaman geliyor. Abin olmadığı zaman.
Elim anahtara gidiyor. Anahtar yok. Kapıyı açarsa ne yapacağız?
Kapıyı aç, belki gitmiştir. Salona kaçalım, büyük salona. Hala mı orada? Ne var orada?
Bisiklet.
Kendi yok mu?
Kendi olsa şimdiye kadar bağırıp tekme atmıştım.
Tamam, bisiklet bir şey yapmaz. Bisiklet bir şey yapmaz. O yokken kaçalım.
Ben anahtar alana kadar arkadan dürttükler, ne bu?
Kızım büyük salona kaçalım, büyük salona.
Ben de o cesaret yok, ben korkan tekim.
Tamam, ben cesaretliyim. Salona kaçacağım ben.
Bir anahtar alıp kilitleyip otursak.
Ne kadar oturacağız en son?
1, 2, 3.
Bisiklet. Dur, yok. Kendi yok. Ne? Orada, orada, orada çamaşır odasındaymış. Nasıl kilitlenmiyor?
Kilitledin mi ki?
Kitlemişsindir. Oynayıp durma. Of ya, of.
Ne yapacağız burada?
Dedin ya turşu yeriz.
Cam şişeyi kafasına vuralım.
Olur.
Ne?
O kadar yaklaşmaya cesaretin var mı?
Yok. Uzaktan fırlatırız. Kolumu da kapıya vurdum.
Of ya of.
Ağzına tahtayla vuralım.
Kilitledin mi kapıyı?
Dedim herhalde, bilmiyorum.
Kitlemişsin. Anahtar deliğinden bakacağım orada mı?
Anne.
Söyle. Yok yok. Anahtar deliğinden bakıyorum, yok. Bak şu an çamaşır odasında görüyorum. Gerçekten yok.
O kapıyı tövbe de açma. Dokunma.
Gitmiş gitmiş.
Dokunma. Sıkarım.
Kilitli mi kapı?
Evet.
Kilitli. Yok. Anahtar deliğinden bak. Bak. Hiç kimse yok.
Mermi ver. Yapma ya, yapma ya.
Yok diyorum, yok.
Bağırma kesme! Işığı nerede bunun?
Kilitledin mi? Kilitledin mi?
Bak Allah çakis uzak dur bizde. Dur ağlayacağım şimdi.
Kilitli mi? Kilitli değil mi?
Dokunma şu kapıya.
Açmıyorum, açmıyorum, korkma.
Sen elleştiğinde geliyor manyak.
Işık sönük. Yok yok. Görünmüyor. Gitmiştir o zaman. Anahtar deliğinden gözükmüyor. Bak, görüyor musun?
Sen beni görüyor musun? Ben oraya çıkmam. Ne?
Uf. Kapının altından da gözükmüyor.
Silahımız var ama mermimiz yok.
Bir dakika. Yok yok.
Ya çekiyorum.
Çamaşır odasına bakmaya çalışıyorum.
Çalışma.
Of ya. Of.
Çek şuradan. Çek şuradan. Ha, video gelirse bir koyarım böyle olur anahtar nerede?
Bakayım bir daha.
Ses dinlemeye çalışıyorum. Sen hiç alakan yok.
Tamam, sustum sustum.
Allah razı olsun.
Delikten bak, delikten.
Hiç sus pus oynamadın mı sen ya?
Delikten bak, delikten.
Orada mı?
Ne günah işlemiş olabilirim?
Yok ki, gitmiş.
Bana mı garezi var? Çek şuradan, kapıyı açacağım. Ya Rabbim sabır. Bak.
Tamam, buradayım. Bakacağım. Yok. Gitmiş mi?
Bak bakayım orada.
Yok yok, gitmiş gitmiş. Buralarda yok. Söyle, burada yok. Aradım. Neyi? Yukarı gidelim, yok. Yürü. Ne oldu kız? Ne oldu kız? Ne oldu kız? Nerede?
Bilgisayar odası.
Ben niye görmedim?
Sen görsün.
Gerçekten mi orada? Ne yapıyor?
Kahve söylemiş. İki şekerli. Ben yapayım.
Dalga geçme, ne yapıyor orada?
Senin yüzünden.
Bilgisayar odasında ne yapıyor?
Ha.
Ne yapıyor bilgisayar odasında?
Bisikletini bırakmış oraya.
Tamam, niye kaçtık o zaman? Bisiklet oradaysa kaçardık yukarı.
Bisikleti orada olduğunda genellikle keyfini esip gelip bizi korkutmaya çalışıyor. Öyle yani yapmaya yani, anlatabildim mi?
Akıllı kilerden kurtulmuş olurduk. En azından odaya girerdik. Burada karanlıkta kalıyoruz ışık dışarıda olduğu için.
Çok mantıklı.
Yok.
Go. Umarım kenardan köşeden fırtlamaz.
Yok yok, gel.
Ben gidiyorum ya.
Ölüyorum sandım. Polisi arayalım.
Polis bize inanmaz.
İnanır.
Evde ne var diyeceğiz? Testere? Ha?
Hırsız girdi deriz. O zaman gelir.
Hırsız bey gider misiniz lütfen? Bütün gece burada bekleyemem. Yeter. Paşa sus ya. Ay. Çekil. Şu taraftan.
Bence biz taşınalım.
Ay teşekkür ederim. İlk günden beri bunu söylüyorum.
Gitti mi gitti mi? Ne oldu? Orada mı?
Bağdaş kurmuş bize bakıyor.
Bağdaş mı kurmuş? Sana dedi. Polis ara, polis ara, polis ara, polis ara. Polis ara, polis ara, polis ara.